on üç. Örnekleri kullanmak. Ürün kendisinin en iyi satıcısı olmalıdır. Yalnızca ürün değil. Ürün ve onun çevresine yerleştirdiğiniz düşünsel bir izlenim ve hava da olmalıdır. Bu açıdan örnekler birincil öneme sahiptir. Örnekler ne kadar pahalı olurlarsa olsunlar, genellikle en ucuz satış yöntemini oluştururlar. Bir satış elemanı reklamcı olarak örneklerle dolu çantası olmadan yola çıkabilir. Örnek kullanma yalnızca gıda maddeleri ve tescilli mallar gibi küçük şeylerde uygulanmaz. Hemen hemen her şeyde uygulanabilir. Giysilerde örnek kullandık. Şimdi fonograf plaklarında uyguluyoruz. Örnekler çok sayıda değerli amaca hizmet eder. İnsanın reklamlarında bedava sözcüğünü kullanmasına olanak verir. Bu da okuyucuların sayısını artırır. İnsanların çoğunluğu sunulan bedelsiz bir hediye konusunda bilgi edinmek ister. Örneklerin reklam yeri açısından ek bir maliyet getirmeden reklamlarınızı okuyan kişileri belki de birkaç kat artırdığını, böylece kendi maliyetlerini karşıladıklarını yapılan denemeler göstermiştir. Örnek eyleme yönlendirilir. Reklamınızı okuyan kişi satın almaya karar vererek reklamınızı okuyan kişi satın almaya karar verecek kadar ikna edilmemiş olabilir. Fakat sizin sunduğunuz ürün hakkında daha çok bilgi edinmeye hazırdır. O nedenle kuponu keser, bir kenarıya koyar, sonra ya postalar ya da kendisi getirir. O kupon olmazsa konuyu kısa sürede unutacaktır. O zaman ilgilenen kişinin ad ve adresi elinizde olduğuna göre onu ürününüzü kullanmaya başlatabilirsiniz. Ona daha doyurucu bilgi verebilirsiniz. Onu izleyebilirsiniz. O okuyucu altı ay içinde bir başka reklamınızı okumayabilir. Yarattığınız etki kaybolabilir. Fakat size yazdığı zaman o olası müşteriyle yapılabilecek her şeyi tamamlamak olanağına sahip olabilirsiniz. Örnek, savurganlığı böyle önler ve maliyetini karşılar. Bazen küçük bir örnek iyi bir deneme değildir. O zaman bayinin büyük bir paket yollamasını sağlamak için bayiye yazılmış bir sipariş gönderebiliriz ya da kuponu mağazadan bir paket hediye alınması için geçerli hale getirebiliriz. Böylece daha uzun süreli bir deneme yapmış oluruz. Pahalı mı diyorsunuz? Yani olası bir müşterinin ilgisini çekmek pahalı mı? İnsanı bir örnek istemek üzere size yazma noktasına getirmek elli sente mal olabilir. Bu ilgiyi değerli hale dönüştürmek için ek on beş sentten kaçınmayın. Örneklerin yarar sağladığı bir başka yöntem reklamlar, reklamlarınızın bilgi içerikli olmasıdır. Bu tür reklamlar yarattığınız ilgiyi gösterir. Böylece bir reklamı, başlığı, planı ve yöntemi ötekilerle karşılaştırabilirsiniz. Herhangi bir ürün için bu büyük tasarruf demektir.
En akıllı ve deneyimli kişi bile metnin herhangi bir satırında neyin çekici olabileceğini söyleyemez. Sizi yönlendirecek bir anahtar olmadan geri dönen kuponlarınızın gerekenin iki katına mal olması olasıdır. Aynı ürün konusundaki reklamlardan bazılarının ötekilerin on katına mal olacağını biliyoruz. Bir örnek size doğru sonuç vermek kendi maliyetini kat kat çıkarabilir. Aynı zamanda örnekler müşterilerinizin nerelerde olduğunu belirlemenize olanak tanır. Genel bir dağıtıma erişmeden önce bu önemlidir. Reklam verenlerin çoğu kuruşların hesabını yaptıkları için çok şey kaybederler. Ya aldatılmaktan korkmaktadırlar ya da tasarruf etmeye çalışmaktadırlar. Bir örnek için on sent ya da bir iki pul istemeleri bu yüzdendir. O on senti kazanmak onlara kırk sentten bir dolara kadar maliyet getirebilir. Yani yanıtların maliyetini artırabilir. Fakat parasız bir örnek vermektense bu ek maliyeti ödemeye hazır olanların sayısı dikkat çekicidir. Örneğin üstüne fiyat koymak yanıtları büyük ölçüde geriletir. Reklamlarınızda bedava sözcüğünü kullanmanızı engeller. Belirttiğimiz gibi o bedava sözcüğü genellikle verdiğiniz örneklerin tümünden daha çok kazanç sağlar.